Herkese selamlar arkadaşlar. Samsun Merkez Hilaltepe Köyü'nden selamlar. Bugünkü videomuzu ormandan başlattım. Mantar toplamaya geldim arkadaşlar. Bugün yalnızım. Şöyle yemelik sadece. Bakın şöyle bir tane poşetim var. Bunu belki doldururum, belki doldurmam. Ormanda mantar zaten bol miktarda var. Ormanın girişinden ben bunu doldururum diye düşünüyorum. Yemelik toplayacağım. Çok fazla toplamayacağım. Şurada bakın ta aşağıda beyaz bir şeyler görüyorum. <clears throat> Mantar mı acaba? Hemen yanına gidelim bir bakalım. O kadar büyükse yaşlı da olabilir ama yine de bir yanına gitmek istiyorum. 2 gündür bol miktarda yağmur yağdı. Bundan sonra mantarlar daha da çoğalacak. Şurada bakın. Aa, burada bir sürü mantar var. Şurada da var. Şuraya doğru da beyaz beyaz bakın. Var ve yenileri de çıkıyor. Bugün yalnızım arkadaşlar. Yalnız geldim. Abimin işleri var. Şöyle yukarıdan aşağı mı gidelim? Şuralardan şöyle başlayalım. Haydi bismillah. Şöyle bakın, bu beyaz mantarlardan toplayacağız yine. Bunlardan bol miktarda var. Çıkmaya da devam ediyor. Yenileri bakın. Bir sürüler şuralardan hep çıkıyorlar. Bunun içine de örümcek saklanmış. Git örümcek. Git. Ölü müsün? Ölü değil. Gitti. Şöyle büyüklerinden alalım. Her yerde çıkıyorlar bakın. Bu da biraz şey duruyor. Kötü duruyor. Şöyle genelde bunlar zaten dere yataklarında olur. Böyle dere kenarlarında olur. Açıklıklarında derelerin. Hemen ormanın girişi bakın burası. Şurada da mı var? Orada yok galiba. Her yerde var arkadaşlar. Bu mantarlardan bol miktarda var. Bu arada sesim de hala düzelmedi. Boğazlarım az bir şey acıyor. Soğuk algınlığı gibi bir hastalık var üzerimde. 3-4 gün oldu. Atamadık bir türlü. O yüzden sesimde hala bozukluk var. Bakın şuralarda da var.
Şu güzelini alalım. Sen de alsak mı? Alalım bari. Seni de alalım bari. İkisi de kurtsuz. Başka nerede var? Artık bulamamak gibi, boş gitmek gibi bir durum söz konusu değil. Her yerde varlar. Bakın şunları almıyorum mesela. Birkaç gün sonra geldiğimizde bunlar da büyümüş olacak veya başkaları toplar. Ormanın her yerinde varlar. 5 tane buradan aldık. Şöyle devam edeceğim. İleride bildiğim birkaç yer var. Oralarda mutlaka zaten bol miktarda vardır. Şimdi şu bölgeye bakacağım arkadaşlar. Şuralarda bakın birkaç tane zaten şimdiden görüyorum. Şöyle bakın dere yatağı gibi yine. Tabi burada dere falan yok da böyle yağmur yağdığı zaman buralardan sadece su akıyor. Öyle yerlerde bunlar oluyorlar. Kenarlarında, dere yataklarının kenarlarında oluyorlar. Bakın şuralarda varlar zaten. Şöyle de şuraya doğru da görüyorum. Bakın şu ağacın dibinde var. Yanımda var. Şurada var. Şimdi bunları alalım. Şunu alalım. Bu biraz taze değil. Taze olmayanları almıyoruz. Artık seçiciyiz. Şurada da var mı? Yok. Şunu alalım. Bu güzel. Gayet temiz de. Bakın şuralarda hep çıkıyorlar. Küçükleri. Şurada büyükleri var. Büyüklerini hemen alalım. Bakın tertemizler. Şurada var. Ne kadar temiz alırsak o kadar iyi. Şunlar kalsın onlar. Aa, şurada yukarıda görüyorum. Şurada da görüyorum. Her yerde varlar. Şuna bir bakalım. Kurtsuz ama bu da yine bayağı bir lekeli şuraları. Niye bu kadar lekeli bu anlamadım. Almayacağım ben bunu. Kalsın.
Şunu alalım. Ne kadar sert bir kökü var. Biraz daha keselim, temiz olsun. Bakın orada. Yanında da var. Yine örümcek. Bunlar yağmurda mı acaba bunların altına saklanıyor? Çık örümcek şuradan. Çık abi. Neyse sen çıkarsın elbet. Alacağız sizi biraz sonra. Şöyle şunları biriktireyim ben. Daha sonra gelip alırım. <clears throat> Biraz biriktirelim. Poşetle gelir alırız. Şöyle aşağıdan yukarı daha güzel görünüyor bunlar. Yukarıdan aşağı gidince görünmüyorlar. Şurada var bir tane. Bu biraz kurtlu ama ileri doğru devam ediyor mu? Neyse seni bırakalım. Biraz kurtlusun sen. Nerede var? Şurada var. Küçük. O da kalsın. Küçükmüş o. Şurada var bir tane. Bu da kurtlu gibi. Yaşlananlar kurtlu olabilir. Artık yaşlananlar da var. Şöyle şu taraflarda görüyorum. Bakın burayı da tilki eşmiş muhtemelen. Fare falan aramış. Ha, şurada bakın bir sürü var. Bakın şunlar çok güzel. Taptazeler. Şunlardan da birkaç tane alalım büyüklerinden. Seni de alalım. Başka nerede görüyorduk? Şuralarda her yerde var. Her yerde var. Şuralara doğru bakın. Ta yukarı doğru. Bu da gayet güzel. Bunu da alalım bakalım kurtlu değilse. Değilmiş. Nereye baksak görüyoruz yani her yerde varlar.
Sen de dur. Şurada da var bir tane büyük. Küçüklerine de basmamaya çalışıyorum. Neyse bu biraz topraklı gibi kalsın. Başka nerede var? Bunlar herhalde susuzluktan kurumuşlar. Şurada var bir tane güzel. Onu da alalım. Siz şurada bir durun. Neredeydi? Yanına geldik, göremiyoruz şurada. Seni de alalım. Şimdi şunları bir toparlayayım arkadaşlar. Aşağı doğru devam edeceğim. Şuralarda muhtemelen yine vardır. Bir toparlayalım bakalım kestiklerimizi. Evet arkadaşlar, mantar toplamaya devam ediyoruz. Ne kadar topladık? Şöyle bakın. Yarım poşeti geçti. Şu alanda da mantarlar var. Şöyle devam ediyor. Daha arasak bir sürü var. Her yerde var. Dağın her yerinde var. Ormanın her yerinde var. Bakın şöyle küçük küçükleri var. Çıkıyorlar. Şurada görüyorum. Her yerde varlar. Şurada bir tane var arkadaşlar, bakın. Nereden çıkıyor? Orada da seline takılmış, çıkamamış. Seni bir alalım. Kurtsuz. Gayet güzel. Şuralarda her yerde görüyorum. Ama ihtiyacımız da çok fazla yok. İhtiyacım olduğu kadarını ben alıp döneceğim arkadaşlar. Zaten aldım. Şuraya bakın. Şuradan nasıl çıkmışlar. Bakın şurada kaç tane aynı yerden çıkmış. Şöyle gençlerinden birkaç tane alayım. Neyse öbürleri kalsın. Bunlar kalsın. Başkaları belki toplar. Bizim çok ihtiyacımız yok.
Bunları toplayıp satanlar var. Onlar belki toplar, o yüzden çok da ihtiyacımız olmayanları almayacağım. Biz yemelik sadece topluyoruz. Aslında bunları toplayıp kışlık yapılsa kışın kavurup kavurup yenebiliyor. Ama yapacak birileri lazım işte. Şimdi şöyle bakın, burada yaşlı yaşlı mantarlar var bunlar. Şurada var beyaz mantarlar. Bunları alalım. Bunlar gayet güzeller. Şuna da bir bakalım. Bu da kurtsuz. Şu an bunların tam zamanı. Her yerde varlar arkadaşlar, bakın. Nereye baksak görüyoruz. Şunun güzelliğine bakın. Şöyle tazelerini alıyorum ben de o yüzden. Bir sürü var zaten. Artık bırakıp geri döneceğim. Ta şuralarda bile görüyorum. Şurada vardı, onları da biraz alalım onlardan da. Şurada küçükleri var, şuralarda var, her yerde varlar. Bu sene yağmurlar çok olduğu için her yerden çıkmışlar. Bol miktarda çıkmışlar. Şöylelerini ben alıyorum genelde. Hangi birini alacağız ki? Her yerde var. Şurada var. Şuralara doğru bakın, her yerde var. Her yer bembeyaz. Bakın şuraya. Aşağı doğru her yerde varlar. Şunun güzelliğine bakın.
Şurada da var iki tane. Şöyle bir de fotoğraflarını da alıyorum bazen çok güzellerini görünce. Şu küçüğü dursun bari. Küçüğü kalsın. Şunların yanına gidelim. <clears throat> Aşağılarda da var. Şuralarda her yerde varlar. Şunları alalım. Şunları alalım. Kurtsuz. Hepsi kurtsuz zaten. Çok nadir kurtlu çıkıyor. Neyse bu da kalsın. Bu da biraz kenarı yoktu onun. Şunu alalım. Şunu alalım. Köküne bakın nasıl kalın. Az bir şey kurt var kökünde. Devam etmiyor. Şunu alalım. Bakın. Başka nerede var? Artık geri döneceğim arkadaşlar. <laughs> Artık geri döneceğim. Her yerde var. Ama bu kadar bize yeter. Toplamak istiyorum. Toplaması çok zevkli ama ihtiyacımız olanı zaten aldım. Çok da fazla alıp ziyan etmenin de bir anlamı yok. Belki birileri toplar, satar. Onların rızkını da boş yere toplamayalım. İhtiyacımız olanı biz aldık. Şimdi şunları da poşete koyayım. Daha sonra yavaş yavaş geri döneceğim arkadaşlar. Şuralarda da yine dönerken denk gelirim. Güzellerinden onlardan da alırım.
Arkadaşlar burada değişik bir mantar var. Şöyle bakın. Çok değişik bir mantar. Şekli. Şöyle hafif oynatayım. Acaba kuzu göbeği mi bu? Şu kadarcık yere tutunuyor bakın. Bir tane de şurada var. Aynısından. Hemen yanında. Çok değişik bir mantar. Şu üstüne bakarsanız kuzu göbeğine benziyor. Şöyle kopartacağım ben bunu. <laughs> Bakın böyle bir şey. İçi şöyle. Tek elimle yapmaya çalışıyorum. Diğer elimde dolu. Burada da amma sivrisinek var. Değişik bir mantar. Hiç böyle bir mantar görmemiştim. Bunlardan değil. Bakın. Elimde de var beyaz mantarlardan. Böyle bir tür.